Evet arkadaşlar, şimdi de şu dindeki ibadethaneler meselesine gelelim. Şimdi bilindik anlamıyla söylüyorum. Cuma namazı, demin videoda ben bu olayları anlattım. Cuma toplanma günü. İşte o videoyu seyredin o olayla ilgili. Şimdi diyor ki kitapta, müşriklerin yaptığı ibadethanelere girmeyiniz. Öbür ayet ne diyor? Müslümanların çoğu müşrik Müslümanlar. Çıkan sonuç, camilerin hiçbirine girmeyeceksin. Bak Allah'ı dinliyorsan ha, dinlemiyorsan hiç çıkma. Eğer Allah'ı dinliyorsan. Doğru mu? Diğer ibadethaneler de aynı. Hepsi. Havra, sinagog, cemevi hepsi. Bunların hiçbirine girilmez. Camide dahil. Eğer Allah'ı dinliyorsan. Arkadaşlar. Bak çok basit. Ama insanlar birbirini zorluyor. Değil mi? Zorluyor. Hadi vakit namazına gittin mi? Cuma'ya gittin mi? Özellikle Cuma meselesi. Yani her şey dediğim gibi raydan çıkartılmış. Allah'ı dinleyen yok. Peki niye bu böyle öğretildi? Çünkü devletler, ortak toplumlar bir hareket etsin diye bunu bu şekilde soktular. Kurban da öyle. O öbür videoda kurban olayını anlattım. Aslını, gerçeğini anlattım hepsini. Arkadaşlar devletler toplumsal hareket etsin diye milletler bunları koydu. Tabi insanlara cahil bakmıyor, kitaba bakmıyor. Gerçekleri araştırmadığı için birbirine baskı yapıyor. Dinde zorlama yok tabi. Bunu da ihlal ediyor Bakara 256'yı. Yani her taraf error veriyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bu zulüm, kafirlik bu. Zorlama. Kimse kimseyi zorlayamaz. Hepsi bu yani. Yok bu namaza gidiyor da gitmiyor da. İşte bu şunu yapıyor da yapmıyor da. <sighs> Kardeşim, iyi insan mı? Kaliteli insan mı? Dürüst mü? Ya bunlara baksana. Boş işlerle insanlar öbürlerini öncelikliyor. Önceliklersen aha ülkenin hali bu olur. Bu tarafa bakmıyor ki. Değil mi? İnsanı merkeze almıyor. Canlıyı merkeze alacaksın. İnsanı canlandıracaksın. Bunları yapacaksın. Tamam, tabii ki çok ağır işte günahlar falan olur. O anlar atılır. Ki şu an ne yazık ki Allah toplumlara suçlu gözüyle bakıyor. Neyse şu ibadethaneler olayına geri dönelim. Şimdi arkadaşlar bu Peygamberimiz zamanında mescit tarzıydı değil mi? Üstü düz ibadethaneler. Bildiğimiz kadarıyla tabii. Peki bu cami olaylar ne? Bunların hepsi bakın. Beyaz Saray'a bakın. Mesela İtalya'da şey var. Paganla ilgili bir şey var. Bu şekil arkadaşlar paganizm. Yani camilerin şu anki şekli pagan ibadethanelerinin aynısı mimari olarak. Önce buraya bir uyanın. O minareler var ya. O Babil'de diyor ya kule kurun da Allah'a vuracağım. İşte o da o. Şimdi bu, sen bunu savunuyorsun. Bilmeden Allah'ın dinini savunuyorum diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bunları bilin ya.
İki, bu camilerin üzerinde biliyorsun hilal vardı. Bu pagan işaretidir zaten. Şöyleydi böyle, şöyle duruyordu. Aslında bunun anlamı neydi biliyor musun? Burası pagan ibadethanesi. Adam sembolü koymuş üstüne. Daha mı körsün? Vakit namazı toplu kılınacak. Nerede yazıyor? Bu da yok. Hep uydurma. Hep uydurma. Anlatabiliyor muyum? İnsan hakkı, kul hakkı. Ön geç ya. Bunlar namaz eyvallah. Birinci sırada eyvallah. Ama git evinde kıl yani. Veya nerede kılıyorsan kıl. Toplu ibadet nerede yazıyor? Hele göster. Yok. Yok, yok, yok. Ha şimdi şuna gelelim. Şimdi yukarı doğru döndüm. Bir fark, bakın bakın camilerin üstüne. Hani siz dindardınız? Camiler falan zıplıyorsunuz hepiniz. Niye zıplamıyorsun şimdi? Yukarı doğru döndü. Burası demek şeytana ait demek artık. Buraya şeytan hükmediyor demek artık. Anladın mı? Bunun bu Mekke'deki o kulenin üstündeki gibi camilerin üstünde. Zıplasana şimdi. Hadi zıpla samimiysen. Yok, zıplamaz münafıklar. Anladınız mı? Gücü yeteneği. Gücü yetiyorsa zıplıyor, gücü yetmiyorsa zıplayamıyor. Böyle bir şey yok. Bu dürüstlük değil. Bu samimiyet değil. Bu Allah'la bağlantı yok yani. Durum bu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hepsini anlattık. Cami, ibadethane. Allah'ın şu anki bize gönderdiklerine göre yaptık. Bir kişi çıkıp da sen haksızsın diyemez. Varsa çık.